Bugün bu cici berenin anlatımını yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Bu bir siparişti. Siparişimi teslim etmeden nasıl yapıldığını anlatmak istedim. İnşallah başarırım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerek sihirli halka yapıp başlıyorum. Sihirli halka dediğimiz ne? Şöyle basit bir halka döndürerek içine 12 tane, 3 tane zincir çektikten sonra 12 tane trabzan yapacağım. İkili çektiğim trabzanları yapacağım. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Evet, 12'yi tamamladık. Şimdi buradan ipimizi çekerek yuvayı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir boşluk kalmıyor. Sonra iğneyle orayı sıkıştıracağım. Şimdi burada çekmiş olduğum 3 tane zincirin tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. 2-3 tane zincir çekiyorum. Buraya aynı zincirin köküne bir trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bu her trabzanın tepesine 2 tane batacağız. Her trabzana, yani 12 tane yaptığımız trabzanları 24'e çıkaracağız. Evet, ikişer ikişer batarak sona geldim. Son artırmayı da yapıyorum. Yine zincirimizin tepesine batarak burayı birleştiriyoruz. Şimdi 2 tane, 3 tane zincir çekiyoruz yine trabzanımızın tepesine batarak. Şimdi burada ne yapacağız? Burada tek battım. Şimdi çift batacağım. Tek batıyorum. Çift batıyorum. Tek batıyorum. Çift batıyorum. Tek batıyorum. Çift batıyorum.
Tek battım. Şimdi çift batacağım. Yani buradaki mantık ne? Çiftlerin tepesine çift batacağız. Teklerin tepesine tek. Yani bir tek bir çift. Sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Son artışımı da yapıyorum. Aynı yere tekrar batarak yine zincirin tepesine çıkıyoruz. Batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Burada yine aynı sistemi uygulayacağız. 2 tane tek, bu defa bir öncekinde bir tek bir çiftti. Şimdi 2 tek bir çift. Bu şekilde devam edeceğiz. 2 tek bir çift. Çiftlerin üstüne çift batıyoruz. Teklerin üzerine tek. Çift gördüm, çift batıyorum. Tek gördüm, tek. Sıramı tamamladım. Yine son ilmeğim, trabzanım çift olduğu için buraya da çift batıyorum. Her zaman öyle denk geliyor. Başta tek battığım için sonuna çift geliyor. Yine aynı şekilde 3 ilmek, 3. zincirimizin tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle geçtim. Şimdi 2, 4, 5. sıraya geçtik. 5. sırada tek yaptım. Burada 1, 2, bakın 2 tane. Biraz önce ne yapmıştık? 2 tane tek yaptık. Bir tane <laughs> söyleyemedim, pardon. Kusura bakmayın. 2 tane tek, bir tane çift yaptık. Bu sırada da 3 tane tek, bir tane çift. Bu böyle devam edecek. 3 tek yapacağız, bir çift yapacağız. Sonuna kadar böyle devam edecek. Bu normalde orijinali bunun 6 sıra. Benim model çıkardığım. Ama ben bunu bir sıra daha fazla yaptım. Çünkü biraz küçük geldi bana. Sonuçta sipariş olduğu için öyle küçük olmasını istemedim. Müşteri memnuniyeti önemli tabii ki. Şimdi bunu ne yapacağız? 2, 4.
2, 4, 5. sıradayız. Bu her sırada aradaki teklerimiz artacak. Çiftler aynı şekilde aynı çizgide devam edecek. Çiftlerin üzerine çift, teklerin üzerine tek yapacağız. 6 sıra böyle tamamlayacağız. Eğer gözünüze küçük görünürse benim gibi bir sıra veya iki sıra artırma tekniği aynı. Sadece aralardaki teklerin sayısı artıyor. Çift gördüğünüz yere çift, tek gördüğünüz yerlere tek batacaksınız. Yani bu ortasının sistemi bu. Bu kadar basit yani. Bunu çok kolay. Onun için fazla zaman kaybetmemek için burada bırakıyorum. Ben ördüm kendi beremin renginde. Buraya geldim. Tamamladım yani bu artırma şeyini tamamladım. 2, 4, 2, 4, 6 sıra yapmışım. Şu anda benim hani model çıkardığım için 6 sıra yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bunda yine aynı şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle çıktık buraya. Birleştirdik 2 tane. Bundan sonra dönüşlerde bir iki tane zincir çekeceğiz birleştirme yerinde. Düz tarafındayız. Şimdi terse döneceğiz. Örneği kurmak için terse dönmek zorundayız. Şimdi terste ne yapıyoruz? Bu dıştaki ilmekten tığımıza ip attık. Şöyle üçünü birlikte çekiyoruz. Çakma trabzan ya da yalancı sık iğne dedikleri işlemi yapıyoruz. Şöyle. Örnek başlangıcımız böyle. Bu şekilde başlıyoruz. Tek telini alarak devam ediyoruz. Üçünü birlikte çekiyorum. Tığıma ip alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Buraya kadar gelip bakalım. Sıramı tamamladım, geldim buraya. Dıştan alarak tamamladık. Şimdi yine kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyoruz. İki tane zincir çekip düz tarafına dönüyoruz. Şimdi burada şu iki tane olan var ya, onların bunlar böyle görünecek. Şu şekilde şu zincir devam etmesi için biz şu arkadan alacağız. Şuradan. Şu şekilde. Şöyle devam ediyoruz. Bakın. Bu çizgi zincir şeklindeki çizgi devam ediyor. Biz şu anda şu çukur yeri yapıyoruz. Böyle dıştan alarak Üçünü birlikte çekiyorum. Böyle devam ediyorum. Bunlar benim işlerim. _25 Instagram sayfama beklerim. Takip, beğeni, yorumlarınız için. Siparişleri de oradan alıyorum. Sayfama da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz bundan sonra çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ben eleştiriye açık bir insanım. Beğenmediğiniz bir yeri olursa şurayı yanlış yapmışsın diyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Yorumlarınızı bekliyorum. En kısa zamanda dönüş yapmaya çalışırım. Öğreniyorum ben de, yani sizlerle birlikte öğreniyorum. Yıllardır örgü örüyorum ama bu video işinde çok acemiyim. Farkındasınızdır. Konuşurken bile heyecan yapıyorum. Bana yardımcı olursanız sevinirim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu işi çok güzel profesyonelce yapan arkadaşlar var. Ben çok acemiyim dediğim gibi. Hatalarım olur mutlaka, kusurlarım olursa affola. Şimdiden. Aynı renk <laughs> altında tutuyorum, belli olmaz. Şöyle kenar çekeyim dedim. Sıram sonlarına geliyorum. Çok uzatmak istemiyorum videoyu aslında ama kenarlarını dolaşmak hayli zaman alıyor. Umarım görünüyordur. Çünkü benim ışık normal camdan vuran <laughs> ışıkla yapıyorum. Erzurum'da da bugün hava hayli bulutlu, şansımdan bugün çekmek zorundaydım. Onun için umarım yeterince görünüyordur, anlaşılıyordur. Az kaldı sıranın sonuna gelmeme, durdurmadım da.
Bu patiğin, pardon, bu berenin patiklerini de tasarlayıp örmek istiyorum. Düşünüyorum yani. Görmedim, yok yani bunun patiğini bir yerde görmedim ben. Sadece beresini gördüm, yaptım. Müşterim göndermişti. İlk defa gördüm bu modeli ben. Yaptım. Patikleri yok. Patiklerini kendim tasarlayarak çekmek istiyorum videosunu. Umarım yapabilirim. Yakın zamanda düşünüyorum yani. Güzel bir şey olur diye kafamda canlandırıyorum. Patiklerle takım olur yani. Güzel olur. Evet, sıramın sonuna geldim. Evet. Şimdi yine geçişimi yapıyorum. İki tane zincir çekip dönüyorum. Her defasında birleştirdiğimizde dönüyoruz yani. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şuradakine batacağız. Şöyle. Bu iç tarafta, yani burada iki tane var çizgi, üsttekine batıyoruz. Şu şekilde. Masa üzerinde olduğu için zorlanıyorum biraz. Elimi açık tutup göstermeye çalışıyorum ama umarım anlaşılıyordur. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak ters tarafı. Düz tarafı böyle oluyor. Şimdi henüz örnek çok belli değil. Birkaç sıra gittikçe örnek daha güzel ortaya çıkacak inşallah. Böyle devam edip buraya gelelim. Sıramın sonuna geldim. Son iki ilmek kaldı. Evet, bitti. Şimdi yine birleştiriyoruz. Tersteydik. Şimdi düz tarafa döneceğiz. Bakın bir örnek tamamlandı. Bir defa yani iki gidiş gelişte bir örnek oluşuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de buradan dış taraftakini alıyoruz. Şu burun değil de şu dıştakini alıyoruz. Şöyle. Bu şekilde. Böyle devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi örnek tamamlandı. Yani bir örnek yapmış olduk. Çok kolay bir model. Hanımlar bir günde örüp arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, dostlarınıza yani bir takım üzerine koyarak yani el emeğinizi götürebilirsiniz. Bir günde diyorum ya örül, örül. Ben bir tane ipten iki tane çıkıyor. Biraz da artıyor. Kolay. Çok fazla zaman almayan. Onun için ben bunu yabancı bir videoda izleyerek yaptım. Tabi dilini anlamadığım için <laughs> biraz zorlandım modeli çıkarmaya. Çok aradım ama Türk videosu bulamadım. Onun ellerini takip ederek nasıl yapıldığını çözdüm. Biraz zorlandım. Onun için sizler zorlanmayasınız, kolayca yapasınız diye video çekmek istedim. Böyle. Şimdi bu sırayı tamamlayıp buraya gelelim. Sıramın sonuna geldim tekrar. Son ilmeğimi de alıyorum. Şuraya da batsam iyi olacak sanırım. Açıklık olmasın diye. Şöyle yine birleştiriyoruz. İki tane zincir çekip dönüyoruz geriye. Şöyle. Ters tarafındayız. Şimdi bu çizginin, bu zincir gibi görünen yerin üstündekini alıyoruz. Bu şekilde. Hep tek tel alınarak örülüyor. Bu şekilde. Sıramı tamamladım, geldim. Şimdi burayı birleştiriyorum tekrar. Şöyle iki zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Şimdi örnek anlaşıldı sanırım. Yani model çıktı. İki tane örnek yaptık. Ne yapıyoruz? Her defasında dıştan şu şekilde, düz taraftayken bu şekilde alıyoruz. Tersteyken bu taraftan alıyoruz. Böyle.
Düz tarafta bu şekilde. Şu çizgiyi kaybetmemek için zincir şeklindeki çizgi devam edecek. Şu şekilde devam edeceğiz. İstediğiniz boyuta gelene kadar örebilirsiniz. Yani şu mesela ben bunu ne kadar yapmışım? Kaç örnek yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Yani buradakini saymıyoruz. Bu örnek başlangıcı 8. Onu da sayarsak 8,5 oluyor. Çünkü o yarım sıra. Onu o kadar örmüşüm. Bunu da ne kadar örünce yeterli olur. Çünkü bunu bir sıra eksik yaptım burasını. Onu görmek için istediğim boyuta gelene kadar öreyim. Geleyim. Siz de benimle birlikte örüyorsanız eğer siz de örün. Sonunda şu büzdürme işlemi ve boncuğumuzu takalım. Şöyle hadi bakalım, kolay gelsin hanımlar. Evet hanımlar, son sıramı tersten gelerek bitirdim. Şöyle son sırası ters olması gerekiyor. Çünkü şu çukurlukta kalınca düzgün olmuyor. Şimdi biz ne yapacağız? Şu büzgüsünü yapıp boncuklarını dikip tamamlayacağım. Hadi bakalım şöyle bir dikiş yapalım. Bu zincir olan yerlerden dikiş yapıyorum. Şöyle teller gibi düzgün bir şekilde şöyle çıktık. Bakalım nasıl olacak. Deniyorum. <laughs> Umarım denk gelir. Tekrardan uğraşmaya gerek kalmaz. Şöyle. Şimdi bunu alttan çıkaracağız. Şöyle çekip büzdürelim iyice. Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi büzdü. Şimdi buradan birkaç defa burayı sardırma. Yani bu başlangıç yere yaptım. İğneyi oraya kadar getirdim. Bunu birkaç defa böyle saracağım. Yani hanımlar kusura bakmayın. Akşama kaldım. Şimdi lamba ışığıyla da farklı olur diye yapmadım. Şimdi hemen kısa bir sürede bunu halletmeye <laughs> çalışıyorum. Şöyle, yani tekniği bu işte, dediğim gibi buradan böyle çıkarıp birkaç defa sardığınız zaman Sonra da boncukları dizip buraya dikeceğiz. Bakalım kaç tane boncuğumuz denk geliyor. Son 3, 4, 5, artık sizin boncuğunuzun boyutuna göre ayarlarsınız.